Bu üçlü nelerde buluşuyor?
Şimdi daha evvelden söylediğimiz gibi Kur'an yıldızların ışığını söndürüleceğini söylüyor.
Evet.
Güneşimiz de bir yıldız. Sonuçta güneşin ışığı da söndürülecek. Ama güneşle ilgili doğrudan da bir ifade var Kur'an'da.
Evet.
Yasin suresi 38. ayet.
Evet.
Güneş duracağı yere doğru akıp gitmektedir diye duruyor. Bir karar noktasına doğru akıp gitmektedir diye geçiyor. Burada işte tecri diye akıp gittiği söyleniyor.
Evet, kardeşlerimiz hep biliyorlar Yasin'i, ayeti okuyalım.
Burada evet.
Ve şemsü tecri li müstakarrin leha. Ama o müstakar kelimesiyle alakalı benim de ufak bir katkım olacak. Siz buyurun.
Evet, o da bir karar yerinde. Şimdi buradaki önemli olan şeye dikkat etmek. Eski dönemde dünya merkezde güneş etrafında dönüyor zannediliyordu. Şimdi bilimsel olarak anlaşıldı ki biz güneşin etrafında dönüyoruz. Fakat bazıları zannediyor ki şu anda bile güneş ortada sabit duruyor. Biz sabit duran bir güneşin etrafında dönüyoruz. Bak ayette böyle geçiyor. Oysa fiziksel olarak şu biliniyor. Güneşimizle galaksimizle beraber genişleyen uzayla beraber ve galaksi ve ayrıca da galaksimizin içinde hareket etmektedir. Yani şu şekilde hareket eden bir güneşin etrafında dünyamız veya diğer gezegenler dönmektedir. Yani tam o Kur'an'daki o tecri ifade.
Güneş durmuyor yani.
Ha tabii ki galaksimizin içinde ve galaksimizin kendisi hareket ediyor bir kere.
Güneş de gidiyor.
Uzayla beraber genişleyen uzayın içinde galaksimiz de genişlemenin bir parçası. Ayrıca güneşimiz galaksimizin içinde de hareket etmekte. Yani güneş dediğim gibi şöyle şekilde giden bir güneşin etrafında dünyamız dönüyor. Yani sabit uzayda bir noktada duran güneşin etrafında dönmüyor.
Dönmüyor.
Bunu bazılarıyla bu fiziksel olarak bunun aksini söyleyen hiçbir bilim adamı yok ama halkta yaygın olarak bunun yanlış bilindiğini gördüm. Ya Kur'an'da hareket etti diyor, güneş duruyor diyor. Oysa tam tersi bilimsel olarak hareket etmektedir güneş. Bunu bir daha vurgulamakta fayda var. Çünkü burada önemli bir yanlış anlaşılma var.
Evet. Peki Caner Bey, belki buna bir katkı olsun diye söyleyeyim. Tarık suresinin 11. ayetinde ve semai zatir rac'i ifadesi var. Yani uzay, evren, rac' sahibi, rac' geri dönüş sahibi demek.
Evet.
Yani bu bir şeyin geri dönmesi için önce bir gidiyor olması gerekir. İçinde güneşin de bulunduğu bu semanın hareketine dair oradan da bir delil sunulabilir mi?
Evet. Ben o ayetin aslında başka bir şeyle alakalı olduğunu düşünüyorum. Onu da şöyle diyeyim. Şimdi Kur'an'da biliyorsunuz sema kelimesi Türkçemizde de olduğu gibi Arapçada hem dünyanın üstüyle ilgili kullanılıyor hem bütün uzayla ilgili kullanılıyor.
Evet.
Mesela gökte yıldızlar var deriz Türkçe'de. Aynı şey işte şey içinde Arapçada da geçerli. Aynı zamanda gökten yağmur yağıyor derkense atmosferi kastederiz. Şimdi göğün dönüşlü olduğunla ilgili bilimsel olarak dünyamızdaki atmosfer alırsak çok fazla özellik var. Mesela buharlaşan su atmosferin belli katmanlarından dünyaya geri döndürülüyor.
Onu İbn Abbas söylüyor.
Eğer ama bu bir tane, sırf bu değil, daha da önemlisi var. Mesela dünyamızın merkezindeki Ağır elementler dolayısıyla dünyamızın çevresinde Van Allen kuşakları oluşuyor. Bu Van Allen kuşaklarıyla güneşten gelen zararlı ışınlar süzülüyor ve yani zararlı ışınlar geri döndürülüyor ve yararlıları süzülüyor ve bu sayede biz dünyada yaşamımızı sürdürüyoruz. Başka ayette de dikkat ederseniz göğün korunaklı bir şemsiye gibi kılındığı Kur'an'da korunmuş bir tavan kıldık göğü diye bir ifadeyle geçmektedir.
Evet.
Ayrıca yani hem Van Allen kuşakları hem atmosferimizin tabakaları güneşten gelen işte zararlı ışınları veya dünyada hayatı yok etmeye sebep olacak şeyleri uzaya geri yansıtmaktadırlar. Dünyadan yararlı olan suyun kaçmasını Reci dünya geri döndürürken dünyaya doğru, zararlı olanları da uzaya doğru geri döndürmektedir. Ve tabii Kur'an'ın bu ayeti bir mucizevi bir yönü var. O dönemde bilinmeyen Van Allen kuşakları gibi atmosferin bu özelliklerini işaret etmesi gibi. Diğer bir taraftan da bakarsanız aynı zamanda Allah'ın bir sanatını biz şu anda böyle burada çok rahat konuşuyoruz, muhabbet ediyoruz ama ayın bir yüzeyine bakalım nasıl delik deşik o meteorlardan. Mesela ayın üstünde olsaydık o dünyamızdakine benzer bir atmosfer olmadığı için orada yaşanamayacağını görürdük. Çünkü o zararlı ışınlar veyahut da o meteor yağmurları hayatı yok ederdi. Allah'ın birçok zararlı şeyleri geri döndürmesi ve başka bir ayette geçtiği gibi korunmuş bir tavan kılması sayesinde semayı biz bugün hayatımızı burada rahat sürdürmekteyiz.
Evet. Peki.